Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alen ve Minecraft oynuyoruz bugün. İkinci bölümü. Yanında da Ozan var.
Ya ben yokum, beni söylemesene. Allah'ım ya. Arkadaşlar, Fraps'ın linkini aşağıdan atın. Ama crackli olsun. Cracksiz'i biz de indiririz yani. O kadar da değil. Onu indirdik de. Neyse.
Sandbug'ı. Neyse. Çok kötü bir biyomda doğmuştuk en son. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Stone Sword yapıyordum en son. Çok kötü biyomda doğduğumuz için ve mouse olmadığı için
Ha, mouse bu akşam gelecek sonuçta. Bu akşam da çekeriz.
Bu akşam nasıl gelecek? Babam mı gelecek?
Ha, baba. Evet.
Ya babam söyler de bazen getirmez.
Yani.
Ah, koşamıyorum. Çok güzel. Yemek de bitti.
Ben sana dedim pişir diye.
İskelet. İskelet gel buraya. Zaten vuramayacaksın. Ha, bir kez vurursun da. Hani onu anladık da bak vurdun. Dur ha. Nasıl yarım canın gidiyor?
1,5 canın gidiyor, yarım gitmiyor. Ama o hiçbir işe yaramıyor.
Neden? Neyse biz kaçalım.
Ve mouse olmadığı için fail'lık.
Boş ver.
Eşyaların gitti.
Demem. Makinate. Ha. Merhaba. Bir taş kılıcımı alayım. Taş kılıcım nerede benim? Shovel'ım, taş kılıcım, tahtam, chest'im. Her şeyim. Hadi bakalım. Bak ha, şurada yeşillik hep uzanıyor mu? Lütfen bana...
İnek var.
Dü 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 dün. Gözüm dönüyor şu an. Bunu pişireceğim yalnız. Bunu pişireceğim. Bunu hakikaten pişireceğim. Bir dakika, bu dönmüyor muydu?
Arkadaşlar bu arada mouse
Bir şey söyleyeceğim. Windows 8'de bunlar böyle dönmüyor muydu?
Hayır, öyle bir şey yok. Benim bilgisayarımın hatası o.
Öyle mi? Ha şimdi aşağı inip birazcık
Ama Windows 8'i sevmiyorum gene de.
Windows 8 sevmiyorsun çünkü çok reklam çıkıyor.
O benim bilgisayarımın hatası yine.
Doğru.
Hatalı bilgisayar.
Olamaz mı?
Olamaz. Ama onun bakır sandım ha. Bakıra benziyor.
Bakır mı? He tabii mod var. Keşke.
Ya bu ne ya? Bildiğin o.
Arkadaşlar bir de bir kanal var maşallah. Bir tane video yüklemiş. Abi 1000 abonesi var.
Minecraft.
1000.
Bir tane videoya 1000 abone mi olur? Bizde kaç tane video var?
3 abone.
Güzelinden güzelinde aynen.
Bu arada arkadaşlar benim kanalda da abone olursanız sevinirim. İlham Oyun. Aşağıda veririz linkini. Neyse.
Ama tam 8 tane. Balon. Şimdi hemen. Bak, kolların acıyor değil mi?
Evet.
Benim de öyle acıdı işte. Elim gözüküyor mu?
Hayır.
Ha şöyle. Ha tamam. Biftek.
Bence onu şimdi yeme.
Evet. Aynen. Daha fazla inek varsa hiç çekinmem. Direkt.
<laughs>
Chicken.
İnek dedin, chicken demedin. Daha fazla chicken
Chicken da olur. Daha fazla yemek diyeceğim. Şimdi. Oldu mu?
olmadı.
Neyse. Chicken zaten bu tek dalıyor. Chicken 4 canlı.
Kimse bilmiyordu var ya. <laughs>
<laughs> Aynen. Öldür. Hı. Şimdi bu chicken'a tek dalacağız.
Arkadaşlar bazen mouse olmadığı için böyle sıkıntılar oluyor.
Aynen.
Pardon. Yani. Aslında ben kameraman.
Boğulacağım.
Neyse.
Boğulacağım. Boğulacağım. Bir de konuşmayacağım diyordum.
Aynen.
Dur ya, bu yeşil kanal hep devam ediyorsa burada kesin ağaç vardır. Böyle devam ediyor.
Bu ne sorunumuz ağaç ya. Sorun hiç ağaç olur mu?
Aynen. İlk defa sorunumuz ağaç yani.
Her yerde ağaç bulunur normalde. Tüm ağaçları kesmişler.
Şimdi hiç ağaçsız kaldık ya. Oksijen gerekiyor bize.
<laughs> Aynen.
Ama şansa bak ya. Bir bilgisayarda bir seri çekelim dedik. Mouse yok. Bir de yani biome yok. Bildiğin güzel bir.
Ve Fraps yok.
Fraps yok. Biome yok. Mouse yok. E daha ne olsun? Maşallah. Diyeyim ne diyeyim. Neden ev yapacağız? Topraktan mı?
<laughs> Yalnız ben hep topraktan yapardım eskiden. Ama artık oynamıyorum.
Eskiden. Sen sandstone'la yapmıyor muydun? Ha gel sandstone'la ev yapalım.
O daha da eskiden.
Öyle mi?
Çok fazla tıklama sesi gelebilir.
Kolum patladı.
<laughs> Patladı. Ben de tıklama rekoru kurdum. Anladın değil mi?
<laughs> Aynen.
Şöyle.
Esnemem geldi.
Gel.
<laughs> Hiç gelmesin istemiyorum.
O zaman beni o kadar erkek kaldırmasın. Şaka şaka. Bedava cobblestone.
Sen demedin mi?
Ne?
Ben sana sordum. Neyse boş ver ya, videodayız.
Aynen. Boş ver. Erken kalkmak değildir.
Aynen abi.
Erken de kahvaltı etmek. Sonra bir kez daha Vine çekelim.
Vine değil o. Neyse. O İhlam oyunda görürsünüz artık onu. O ne?
Aynen. Hadi gel.
O kanala abone olun.
Creeper, Creeper, Creeper.
Creeper iyidir çünkü patlamaz diyordum ki patladı. <laughs>
Yalnız 1908'ler çok da şey böyle beyaz beyaz oluyor, sonra kendi rengine dönüyor falan. Clay mi? Dur bakayım. Şu clay sanırım.
Clay adası.
Maşallah. Aa, clay sandım. Şu clay şu. Şu.
<laughs> Dur.
Gravel'mış.
Gravel.
Çok da mantıklı. Dur ya. Ben şurada bir bot yapayım. Bot yapayım, şurada bir yeni ada bulayım. Ben ne kadar akıllıyım. Akılsızım. <laughs> Akılsızım demem lazım aslında. Ki dedim. Tekne. Bunun teknelik bir hali vardı. Kocaman bir tekne. İçinde de uyunabilir sanki. Sağ tık.
Lanet olsun, kolum kopuyor.
Hah. İşte böyle olur. Karayip korsanlarıyız biz. Denizlere açılıyoruz. Aynen.
Lag.
Aa, çok kasıyor giderken. Yürürken falan.
Sırtım patladı. <laughs> Her yerim patlıyor şu an.
Bom. <laughs> Yapalım, ne kadar çekebilirim?
8 8 dakika şu an.
O iyi.
Ama bunun yüklenmesi sorun işte. Birkaç gün.
Ya bir şey söyleyeceğim. Burada senin açlığın gitmiyor değil mi? Teknedeyken.
Ne?
Teknedeyken açlığın gitmiyor bak. Yok açlık şeyi.
Ha.
Umarım kaybolmayız da. Kaybolursak seri biter.
Kaybolacak bir yerimiz yok ki. Evimiz bile yok.
Hayır yani. Sonsuza kadar bulamazsak diye bir şey yok ki.
Dünya sınırsız da değilmiş bu arada.
Biliyorum. Sonsuza kadar gitmesi 820 saat falan alıyor.
Ama Flat World'da diye biliyorum sadece. Bence
Normal dünyada 400 bin saat alır.
400. Çünkü inişli çıkışlı tepeler var.
Aynen inişli çıkışlı öyle tepelerden açmak.
Bir de 1.8'e gelen yenilik de Creative'de hızlı uçarsınız. Bir de efekt yaparsınız bir tane. Gidersiniz hemen.
Ama 1.8'de işte biz herkes gibi şey değiliz. Premium değiliz. Yani. Ama ben oynamıyorum aslında. Artık oyunu oynamıyorum. Neyse. Happy Wheels çekiyorum. Arkadaşlar Happy Wheels'ı benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Bu kanalda da Minecraft istiyorsanız buradan, Happy Wheels istiyorsanız benim kanalımdan izleyebilirsiniz. Benim kanalımın ismini aşağıya yazacağız.
Ben bir telefona bakıp geliyorum. Dur canım.
Aynen durduralım. Evet geri geldik. Oh.
Dakikada fail. Kasa kasa gidiyoruz.
Bir dakika arkadaşlar ben şunu bir düzelteyim yoksa iğrenç bir görüntü çıkacak.
Dur ya. Böyle daha mı? Yok. Fark etmiyor.
Aynen.
Tamam. Taş kılıç. Tı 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 tı.
Abi çok yani her yer su. Adada doğmuşuz.
Aynen ada değil ya. Ada adalıktan çıkmış artık.
Kara parçası.
Keşke uçak modu olsa. Böyle direkt uçakla giderdik. Hileleri açık bıraksaydım. <laughs> Ha bu da hile sayılmaz yani. Yok. Orada bir şey yokmuş.
Bu arada 10 dakika oldu. 10.
En fazla 13. 2 dakika kaldı. Değil mi? Yani.
1 dakika kaldı. 11 oldu çünkü.
Yer altında nasıl creeper oluyor? Ha maden maden tamam.
Hayır onlar deniz anası. Ay deniz. Ahtapot.
Squid.
Ahtapot tamam.
Değil mürekkep balığı. Neyse işte. Haberi karıştırdım. Yani istediğin gibi desen.
Aynen.
Deniz altı. Neden şey deniz altı zannediyorsun biliyor musun? Bildiğin şey bacaklarını açıp kapıyor yani.
Aynen.
Deniz altına çok benziyor. Şarjı kaç olmuş onun? Tamam. 68 tamam.
Bu arada 11.36 oldu.
11.36 tamam biraz.
Ve biz hala bir şey bulamadık. Kaç dakikadır böyle?
Arkadaşlar biz bir dahaki videoda görüşürüz. Biz ada bulup geleceğiz.
Aynen abi ada bulup gelelim yoksa yani.
Yoksa siz sıkılmaya devam edeceksiniz. Bu videoyu burada bitiriyoruz.
Kendinize iyi bakın.
12. Aynen.
Bay bay.
Görüşürüz. Tam 12'de bitirelim dur. 3, 2, 1. Tamam.